Miladi 1190 yılının Recep ayında Akka şehrini kuşatan Haçlı ordusu çok büyük mancınıklar hazırladı. Şehri ele geçirmek amacıyla bu mancınıklara çok büyük yatırımlar yapmışlardı. Bu dev mancınıklar bazı Müslümanların gözünü korkuttu. Akka şehrinde bulunan bazı komutanlar bu mancınıklara karşı şöyle bir tedbir sundular. Akka şehrinin surlarında dev savaş yayları bulunuyordu. Bunlar büyük oklar fırlatıyorlardı düşmanlara karşı. İşte bu komutanlar bu dev savaş yaylarının uçlarında bulunan mızrakları ateşte iyice kızdırarak onları kor haline getirdiler. Kızgın birer ateş cemresi haline gelen bu oklar düşman mancınıklarına doğru fırlatıldı ve tam isabetle vuruldu nokta atışıyla. Ateş cemresi halinde düşman mancınıklarına isabet eden bu oklar mancınıkların alev alıp tutuşmasına sebep oldu. Ve kısa süre içerisinde düşmanın o dev mancınıkları ateş topuna döndü. Haçlılar o mancınıkları söndürmek için çok uğraştılar ama bu konuda bir başarı elde edemediler ve mancınıkların yanmasına, kül olmasını önleyemediler. Alev alan o iki mancınık da diğer mancınıkların da yanmasına sebep oldu. Çünkü ateş diğer savaş aletlerine de sıçradı. Rüzgar vesilesiyle yangın kısa süre içerisinde büyüdü ve düşmanın kuşatma aletlerinin birçoğu telef oldu. Allah'ın tevfikiyle kafire maddi açıdan çok büyük bir darbe vurulmuştu. Bu olay ehli İslam'ın büyük bir sevinç yaşamasına, kafirlerin ise hüzne boğulmasına vesile olmuştu. Diğer taraftan Alman ordusu ve Alman imparatoru Akka kuşatmasına yetişmeye çalışıyordu. Selçuklu topraklarını aşmaya çalışıyordu. Selçukluların Alman ordusuyla baş edebilecek bir kuvvetleri yoktu. Çok şiddetli muharebelere girişmişlerdi. Ancak Alman ordusuna karşı bir başarı elde edemediler maalesef. Bunun üzerine Selçuklu Akıncı Beyleri şöyle bir tedbir düşündüler. Kafirlerin geçeceği güzergahtaki bütün yararlanabilecek yerleri yakıp yıktılar. Yani düşmanın yararlanabileceği her şeyi yakıp yıkarak düşmana ekonomik zarar vermeye çalıştılar. Çünkü bu derece büyük bir ordu çok miktarda erzağa ve lojistiğe ihtiyaç duyardı. Bundan dolayı Selçuklu akıncıları Haçlı ordusunun geçeceği güzergahtaki bütün tarla, değirmen, köy, otlak ve yararlanabileceği ne varsa her şeyi talan ettiler. Bu girişim ilerleyen süreçlerde Haçlı ordusuna çok büyük zararlara vesile oldu. Haçlı ordusu ilerleyen süreçlerde gerçekten çok büyük sıkıntılar yaşamaya başladı. Zira sayılarının çok olması sebebiyle çok ciddi manada lojistik desteğe ihtiyaç duyuyorlardı.
Selçuklu akıncıları kafirlerin hayvanlarının otlayabileceği bütün otlakları ateşe verdiler. Hal böyle olunca Alman ordusu içerisindeki hayvanlar otlayacak bir şey bulamadılar. Yani hayvanlar gıdasız kaldı. Kısa bir süre sonra da o hayvanların büyük bir çoğunluğu telef oldu. Hayvanların telef olması üzerine Haçlılar malzemelerini taşıyamadılar. Çünkü öküzler, katırlar ve atların büyük bir kısmı telef olmuştu. Ve Haçlılar taşıyamadıkları o malzemeleri yakmaya mecbur kaldılar. Mızraklarını, kılıçlarını, silahlarını, zırhlarını, çok büyük bir ekipman yığınını yakmaya mecbur kaldılar. Selçuklu akıncıları gerçekten düşmana ekonomik yönden çok büyük bir darbe indirmişti. Bu maddi zarar sonucunda kafirler çok zayıfladı. Bahattin bin Şeddat Hazretlerinin rivayet ettiğine göre Alman ordusu ilk yola çıktığında 200 bin kişiydi. Ancak Akka kuşatmasına ulaştığı zaman sayısı 5000 civarındaydı. Yani yol güzergahında yiyecek bulamamaları, ekonomik sıkıntı yaşamaları, maddi yönden kötü bir durumda olmaları Haçlı ordusunu perişan bir hale getirmişti. Kafirlerin kimisi öldü, kimisi ordudan kaçtı. Ancak çok az bir kısmı Akka kuşatmasına ulaşabildi. Yani bu yolculuk Selçuklu akıncıları vesilesiyle Haçlılar için cehenneme dönmüştü. Diğer taraftan Akka kuşatmasını sürdürmeye çalışan Haçlılar, bu Haçlıların ileri gelenlerden bazıları deniz aşırı ülkelerden, yani Avrupa'dan, Frengistan'dan daha fazla asker toplayabilmenin yollarını arıyorlardı. Bu kafirlerden bazıları şöyle bir plan yaptılar. En ünlü ressamlara çok güzel bir resim çizdirdiler. Resimde güya Hazreti İsa'nın mezarı bulunuyor. Tabi Hazreti İsa'nın mezarı yok. O semada. Allah-u Teala onu semaya yükseltti. Ama bu kafirler Hazreti İsa'nın mezarının olduğuna inanıyorlar ve öldürüldüğünü zannediyorlar. Her neyse bu düşmanlar Frengistan'a bir resim yapıp gönderiyorlar. Güya Hazreti İsa'nın mezarına Müslüman bir akıncının atı işiyor. Yani Hazreti İsa'nın mezarına karşı böyle bir saygısızlık yapıyor. Bu resim böyle bir şey yansıtıyor. Tabi bu resmi Avrupa'nın çeşitli noktalarında halka gösterdikleri zaman bazı Hristiyanların kalbine ateş düşüyor. Çünkü gerçekten bu resim çok tahrik edici bir resimdi.
Bu kafirler oradaki gayrimüslimleri tahrik etmek amacıyla, savaşa tahrik etmek amacıyla böyle bir resim yapmışlardı ve bu girişim gerçekten çok başarılı da olmuştu. Çok kalabalık bir kitle Akka kuşatmasına katıldı ve yüz binlerce kişilik bir Haçlı ordusu meydana geldi. Diğer taraftan Akka kuşatmasına iştirak etmeye çalışan Alman ordusu sürekli olarak Müslüman akıncılar tarafından pusuya düşürülüyordu. Tabii sayıları tam olarak kestirmek pek mümkün değil ancak Alman ordusunun çok az bir kısmı Akka'ya ulaşabildi. Diğerleri yollarda telef oldu. Selahaddin Eyyubi Hazretleri ise Akka'nın dışında Haçlılarla devamlı olarak muharebe halindeydi. Alman ordusunun yardıma geldiğini duyunca etrafındakileri tevekküle davet ederek mücadelesini sürdürdü. Yani yaşam ve ölüm Allah-u Teala'nın takdirine bağlıdır. Alman ordusunun buraya geliyor olması bir şeyi değiştirmez. Alman ordusunun buraya geliyor olması Allah'ın takdirini değiştirmez. Bu gibi ifadelerle etrafındakilere tevekküle ve sabra davet etti. Diğer taraftan Akka şehrinde bulunan fakirlere ve ilim ehline çok miktarda sadakalar dağıttı. Orada ihtiyaç sahiplerinin işlerini samimiyetle düzeltmeye çalıştı. İnsanlara yardımcı olmaya çalışıyordu. Bahattin bin Şeddat Hazretleri diyor ki, ben Alman ordusunun diğer Frank ordularına dahil olduğunu duyunca, yani Alman ordusunun Akka şehrine, Akka kuşatmasına yetiştiğini öğrenince çok bozuldum. Bayağı bir moralim bozuldu. Çünkü Haçlılar daha da güçlenmişti Alman ordusunun gelişiyle birlikte. Bunun üzerine Selahaddin Eyyubi'nin yanına gittim. Ancak onda tedirginliğe dair hiçbir şey göremedim. Tam tersine derin bir tevekkül halindeydi. Cenab-ı Hakk'a karşı inanılmaz bir güveni vardı. Onun o tevekkülü ve cihat konusundaki coşkunluğu bana da sirayet etti. Onun hali bana da yansıdı ve kalbime su serpti.